Allah seçtiği kullarını hangi nedenlerle ayırır? Neden bazı insanlar diğerlerinden farklı bir yola sokulur? Gelin bu yedi sırrı birlikte keşfedelim. Bu sırlar hayatınıza bambaşka bir anlam katacak, yalnızlığınızı bir fırsata dönüştürecek ve sizi Allah'a daha da yakınlaştıracak. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Allah sevdiği kullarının kalbini korumak için onları dünyevi karmaşadan uzaklaştırır. Düşünün bir kere, kalabalık bir şehirde yaşıyorsunuz. Her yerde gürültü, trafik, reklamlar, dedikodular, sürekli bir koşuşturma, sürekli bir rekabet. Bu ortamda kalbinizi nasıl koruyabilirsiniz ki? İşte Allah, sevdiği kulunu bu karmaşadan çekip alır. Onu sakin bir köşeye, huzurlu bir ortama götürür. Tıpkı bir bahçıvanın en nadide çiçeğini korumak için onu seraya alması gibi, çünkü dünya kalbi kolayca dağıtan, meşgul eden ve hatta kirleten bir yerdir. Gereksiz sohbetler, boş tartışmalar, dünyevi hedeflerin peşinden koşmak, tüm bunlar kalbi yorar ve onu asıl amacından uzaklaştırır, Allah'a yönelmek. Bir düşünün, kalbiniz bir aynadır. Eğer o ayna tozla, kirle kaplanırsa gerçeği göremezsiniz. İşte Allah, yalnızlık sayesinde kalbinizin aynasını temizlemenize yardımcı olur. Onun nuruyla, onun sevgisiyle doldurmanızı sağlar. Hatta şöyle bir hikaye anlatılır. Bir derviş, kalabalık bir şehirde yaşarmış. Her gün insanlarla konuşur, onların dertlerini dinler, onlara nasihat edermiş. Ama bir gün şehrin karmaşasından yorulmuş ve dağlara çekilmiş. Orada tek başına yaşamaya başlamış. Birkaç yıl sonra onu ziyarete gidenler olmuş. Derviş onlara şöyle demiş: şehirde insanlara faydalı olmaya çalışıyordum ama kalbim huzursuzdu. Burada yalnız başıma Allah'ı zikrediyorum ve kalbim huzurla doluyor. Anladım ki en büyük fayda kendime faydalı olmakmış. İşte bu hikaye, kalbi korumanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İkinci nedenimiz ise karakteri arındırma hikmeti. Yalnızlık, insanın karakterini arındırması, nefsini terbiye etmesi ve manevi anlamda güçlenmesi için bir fırsattır. Kalabalıklar içinde kendimizi tanımakta zorlanırız. Çevremizdeki insanların beklentileri, toplumun baskısı, kendi iç sesimizi duymamızı engeller. Yalnızlık ise bizi kendimizle baş başa bırakır. Aynaya bakmamızı, hatalarımızı görmemizi ve kendimizi düzeltmemizi sağlar. Hazreti Mevlana ne güzel demiş, İnsan ancak yalnızken kendisiyle yüzleşebilir. Yalnızlık bir nevi içsel bir yolculuktur. Bu yolculukta nefsimizin istekleriyle, kalbimizin arzularıyla yüzleşiriz. Hangi özelliklerimizi geliştirmemiz gerektiğini, hangi hatalarımızdan vazgeçmemiz gerektiğini anlarız.
Hazreti Musa aleyhisselamın hayatı bu konuda bize güzel bir örnek sunar. O da peygamberlik görevi öncesinde uzun bir süre yalnız kalmış ve bu dönemde sabır, tevazu gibi erdemlerini geliştirmiştir. Medyen'de çobanlık yaptığı yıllarda hem hayvanlarla ilgilenmiş hem de kendi iç dünyasına dönmüş. Bu yalnızlık, onu peygamberlik görevine hazırlamış ve onu Firavun'un karşısına çıkacak cesareti vermiştir. Üçüncü nedenimiz ise Allah ile bağı güçlendirme hikmeti. Yalnızlık, Allah'la daha derin bir bağ kurmak için bir vesiledir. Hayatın yoğun temposunda Rabbimize olan bağlılığımızı ihmal edebiliriz. İş güç, aile, arkadaşlar, tüm bunlar vaktimizi alır ve bizi Allah'tan uzaklaştırır. Yalnızlık ise bize sadece O'na yönelme fırsatı sunar. Kalabalığın gürültüsü dindiğinde iç sesimizi daha net duyarız. Ve o iç ses bizi Rabbimize çağırır. Dua etmeye, zikretmeye, Kur'an okumaya teşvik eder. Hazreti Asiye, Firavun'un eşi olmasına rağmen imanını korumuş ve Allah'a sığınmıştır. O da sarayın ihtişamından, dünya nimetlerinden uzaklaşarak Rabbine yönelmiştir. Yalnızlığı, onu Rabbine daha da yakınlaştırmış ve cennette bir köşk sahibi yapmıştır. Çünkü o, yalnızlığında Allah'ı zikretmiş, ona dua etmiş ve ona teslim olmuştur. Unutmayın, yalnızlık bir ceza değil, bir fırsattır. Allah'la baş başa kalma, onunla dertleşme, ona sığınma fırsatıdır. Bu fırsatı iyi değerlendirin ve kalbinizi Allah'ın sevgisiyle doldurun. Dördüncü nedenimiz, sabır ve dayanıklılık eğitimi. Allah, sevdiği kullarını yalnızlıkla sınayarak onlara sabrı ve dayanıklılığı öğretir. Hayatın her anı güllük gülistanlık olsaydı, sabretmeyi, dayanmayı nereden öğrenecektik? Kolaylık içinde sabrımızı test edemeyiz. Her şey yolunda giderken Allah'a tevekkül etmeyi, ona sığınmayı hatırlamayız bile. Yalnızlık ise bize tevekkül etmeyi öğretir. Bizi zorluklara karşı dirençli kılar. Hani derler ya, taşın sertliği suya dayanmaktan gelir. İşte yalnızlık da bizi sertleştirir, dayanıklı kılar. Tıpkı bir fidanın rüzgara karşı eğilip bükülerek güçlenmesi gibi, biz de yalnızlıkta zorluklara göğüs gererek güçleniriz. Hazreti Ömer bin Hattab, İslam'ı kabul ettikten sonra gücünü sabırla birleştirmiş ve adaletli bir lider olmuştur. O da hayatının birçok döneminde yalnız kalmış, zor kararlar almak zorunda kalmıştır. Ama o, her zaman Allah'a güvenmiş, ona sığınmış ve sabırla görevini yapmıştır. Hatta bir keresinde, halkın durumunu öğrenmek için gece vakti Medine sokaklarında dolaşırken, bir evden çocuk ağlama sesleri duymuş, kapıyı çalmış ve annenin çocukları uyutmak için tencerede taş kaynattığını görmüş. O an, Hazreti Ömer'in yüreği paramparça olmuş. Hemen gidip erzak getirmiş ve o ailenin karnını doyurmuş.
İşte bu olay, Hazreti Ömer'in yalnızken bile halkını düşündüğünü, onların derdiyle dertlendiğini ve sabırla onlara yardım ettiğini gösteriyor. Yalnızlık, bizi sadece kendimizle değil, başkalarının acılarıyla da yüzleştirir. Bize merhamet etmeyi, yardım etmeyi ve sabırla dayanmayı öğretir. Beşinci nedenimiz, ilahi hikmeti anlama ve derinleşme. Yalnızlık, ilahi hikmeti anlama ve derinleşme fırsatıdır. Günlük hayatın telaşı içinde Allah'ın hikmetlerini görmeyi ihmal ederiz. Sürekli bir koşuşturma, sürekli bir telaş, bu ortamda kainattaki düzeni, hayatımızdaki olayların anlamını nasıl kavrayabiliriz ki? Yalnızlık ise tefekkür etmemizi sağlar. Bizi, kainattaki güzellikleri, evrendeki mükemmel düzeni düşünmeye sevk eder. Tıpkı bir ressamın tablosunu tamamlamak için uzaklaşıp ona farklı bir gözle bakması gibi, biz de yalnızlıkta hayatımıza farklı bir gözle bakabiliriz. O zaman anlarız ki, her şeyin bir sebebi vardır. Her olayın ardında bir hikmet, her zorluğun sonunda bir kolaylık gizlidir. Hayatımızdaki olayların sadece görünen tarafına değil, ardındaki hikmete ve rahmete odaklanmamızı sağlar. Bazen, başımıza gelen bir musibet, bizi Allah'a daha da yakınlaştırır. Bize sabretmeyi, şükretmeyi ve ona sığınmayı öğretir. Hani derler ya, her şerde bir hayır vardır. İşte, yalnızlık da bize bu gerçeği hatırlatır. Bize, hayatımızdaki olayların sadece bir imtihan olmadığını, aynı zamanda birer öğreti olduğunu da gösterir. Yeter ki tefekkür etmeyi bilelim. Yeter ki kalbimizi Allah'a açalım. İşte o zaman ilahi hikmeti anlamaya başlarız. Altıncı nedenimiz niyetleri saflaştırma hikmeti. Yalnızlık, niyetlerimizi saflaştırma fırsatıdır. Bazen bir işi Allah rızası için yaptığımızı düşünürken, aslında insanların övgüsünü kazanma arzusu vardır. Gösteriş yapmak, takdir edilmek, beğenilmek, tüm bunlar nefsimizin oyunlarıdır. Yalnızlık ise bizi bu etkilerden uzaklaştırır. Bizi kendimizle baş başa bırakır ve niyetlerimizi sorgulamamızı sağlar. O zaman anlarız ki her yaptığımız işin Allah rızasına uygun olması gerekir. Amellerimizin kabul olması, niyetlerimizin samimiyetine bağlıdır. Gösteriş için yapılan bir ibadet, riya ile yapılan bir iyilik, Allah katında hiçbir değer taşımaz. Hazreti Ömer, halifeliği döneminde yaptığı her işte niyetlerini sorgulamış ve adaletle hükmetmeye çalışmıştır. O, her zaman Allah'tan korkmuş ve halkına karşı sorumluluklarını yerine getirmeye özen göstermiştir. Hatta bir keresinde bir davayı karara bağlarken o kadar çok terlemiş ki elbisesi sırılsıklam olmuş. Sebebini soranlara ise şöyle demiş: Eğer bu davada adaletli davranamazsam Allah'ın azabından korkarım. İşte bu olay, Hazreti Ömer'in niyetlerinin ne kadar çok önemsediğini ve Allah'tan ne kadar çok korktuğunu gösteriyor. Yalnızlık, bizi riyadan, gösterişten ve başkalarının övgüsünü kazanma arzusundan uzaklaştırır. Bizi samimi olmaya, dürüst olmaya ve sadece Allah rızasını gözetmeye teşvik eder. O zaman anlarız ki, en değerli amel, gizlice yapılan, kimsenin görmediği iyiliktir. Çünkü o iyilik sadece Allah için yapılmıştır. Yedinci nedenimiz, eşsiz göreve hazırlama hikmeti. Allah, sevdiği kullarını yalnızlıkla terbiye ederek onları hayatta üstlenecekleri eşsiz görevlere hazırlar. Her insan, özel bir amaç için yaratılmıştır. Hepimizin bu dünyada bir görevi, bir sorumluluğu vardır. Ama bu görevi yerine getirmek için bazen yalnız kalmaya, içimize dönmeye ve kendimizi geliştirmeye ihtiyacımız vardır. Tıpkı bir askerin savaşa hazırlanmak için eğitim alması gibi, biz de yalnızlıkta kendimizi manevi olarak eğitiriz. Sabrımızı artırır, dayanıklılığımızı güçlendirir, niyetlerimizi saflaştırır ve Allah'la daha derin bir bağ kurarız. İşte tüm bunlar bizi hayatta üstleneceğimiz eşsiz göreve hazırlar. Belki bir lider olacağız, belki bir öğretmen olacağız, belki bir anne baba olacağız. Ama her ne olursak olalım, Allah bizi yalnızlıkla terbiye ederek o görevi en iyi şekilde yapmamızı sağlar. Unutmayın, yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlıktır. Allah'ın bize verdiği bir fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirin ve kendinizi geliştirin. O zaman Allah'ın size hazırladığı eşsiz görevi en iyi şekilde yerine getirebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, can kulağıyla dinlediğiniz bu yedi sır aslında hayatınızın pusulası olabilir. Allah'ın sevdiği kullarını yalnızlıkla sınaması, onları büyük bir hikmete hazırlamak ve içlerindeki o muazzam potansiyeli ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Asla unutmayın, bu süreç bir terk edilmişlik değil, ilahi bir planın ta kendisidir. Tıpkı bir tohumun karanlık toprağın altında filizlenmesi gibi, sizin de yalnızlıkta geçirdiğiniz o zorlu zamanlar, aslında ruhunuzun yeşermesi için bir fırsattır. Belki şu an kalbiniz buruk, belki etrafınızda kimse yok gibi hissediyorsunuz. Ama bilin ki, yalnızlık anlarınızda Allah size her zamankinden daha yakındır. Onun rahmeti, onun sevgisi, onun şefkati her zaman üzerinizdedir. Ona sığının, ona güvenin ve onun size hazırladığı o eşsiz göreve hazırlanın. Unutmayın, her zorluğun sonunda bir kolaylık vardır. Rabbimiz ne buyuruyor? Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi beşinci ayet.
İşte bu ayet, yalnızlıkta sabretmenin, Allah'a güvenmenin ve O'na sığınmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor. Hayat bir imtihandır. Bu imtihanda bazen yalnız kalırız, bazen zorluklarla karşılaşırız. Ama önemli olan, bu zorluklara nasıl göğüs gerdiğimiz, bu yalnızlıkları nasıl fırsata çevirdiğimizdir. Eğer biz, yalnızlığımızı Allah'a yakınlaşmak, kendimizi geliştirmek ve O'nun rızasını kazanmak için bir araç olarak kullanırsak, işte o zaman gerçek anlamda başarılı olmuş oluruz. Bu videoda yalnızlık, arınma ve Allah'ın sevdiği kullarını terbiye etme yöntemleri hakkında söylediklerimiz kalbinize dokunduysa, hayatınıza bir nebze olsun ışık tuttuysa, ne mutlu bize. Şimdi bu bilgileri hayata geçirme zamanı. Unutmayın, her biriniz Allah'ın sevdiği, seçtiği ve özel bir göreve hazırladığı kullarısınız. Kendinize inanın, Allah'a güvenin ve hayallerinizin peşinden koşun. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Bizler de sizlerin yanındayız. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilir, kanalımıza abone olarak bu tür ilham verici ve düşündürücü içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızda düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve bu konudaki bakış açınızı bizlerle paylaşarak bu güzel topluluğun bir parçası olabilirsiniz. Rabbim hepimizi doğru yolda olan, O'nun rızasını kazanan kullarından eylesin. Bir sonraki videoda yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Allah'a emanet olun.